Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, P E S çekeceğiz ve P E S'te çok güzel video çekeceğiz. Ve şu anda P E S'e giriyorum. Evet arkadaşlar, şu anda P E S'e, P E S'e girdim. P E S'e girdim ve ve şu anda P E S oynayacağız. Ve şu an P E S'e girdik. Ve ayrıca sizden abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Videolarımız gelecek. Önceki videomu neden sildim arkadaşlar? Çünkü çok ee, böyle çok sayısı e, bayağı otuz dakika falandı. O yüzden e, çok şey olmadı. Neyse e, onu amacı silelim. E, ve ayrıca kanalıma abone olmayı ve e, bildirimleri falan açmayı unutmayın. Çünkü her zaman size yeni video gelecek ve bayağı abone olmak, abonem art, artsın yani. Hemen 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 şimdi bir tane maç yapacağız. Evet, açılmıyor hemen. Yani şu an tam birinci dakikadayız. Açılırsa daha hızlı olacağız. Ve bayağı şey yapacağız. Açılıyor şu anda.
Oh, and uh, incidentally, my enemies also play rough, so watch your step and act smart.
Oyuna giriş yaptı ve şimdi maçım maç maç maçımızı yapalım. Ve starter. Hadi yapalım toplam puan. Evet. Evet. F C Barcelona geldi. Takımımız böyle. Mbappe, Salah, Nilsson, Messi. En iyi dörtlü, çok iyi. Şimdi hemen maça girelim. Evet. Beşiktaş ve Barcelona. Şimdi Mbappe, Mbappe, gole gidiyor Mbappe. Çok güzel bir gol attı arkadaşlar. Beşiktaş bir sıfır önde F C Barcelona karşısında. Efsane bir gol attı Mbappe. Ve şu anda tam ikinci dakikaya, e, üçüncü dakikaya girmiş olduk. Mbappe çok güzel goller, çok güzel goller atıyor Mbappe.
The goal scorer for Besiktas after three minutes is number ten,
Evet. F C Barcelona. Barcelona başladı.
Rodri. Lewandowski. Lewandowski. Şimdi İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan. Xavi. Xavi. Xavi ile geliyor. Şimdi Lewandowski'ye. Lewandowski. Lewandowski ama Bono. Bono kurtarıyor. Ve şimdi Rodri'de top. Rodri şimdi Mbappe'nin önünde çok iyi bir pas. Mbappe geçti herkesi. Mbappe. Mbappe ama direkt. Tam almaya çalıştılar. Ve evet, Matus Tualer, Davhan, Lionel Messi. Şimdi Kylian Mbappe, Mbappe, Mbappe gidiyor. Pas verdi Lionel Messi. Messi golümüzü atıyoruz. iki sıfır F C Barcelona karşısında iki sıfır öndeyiz Beşiktaş. Ve Lewandowski, Oriol Romeo, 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 Romeo geçti İlkay Gündoğan. Lionel Messi. Şimdi Kylian Mbappe aldı. Ee, e, biraz ses geldi. Şimdi Kylian Mbappe ama ta, ama e, dışarıda top. iki sıfır öndeyiz. yirmi üçüncü. Mbappe aldı. Kont. Kont. Yaptı Romeo. Romeo ama Muhammed Salah aldı. Muhammed Salah. Muhammed Salah oradan vuracak. De Jong. Fredrik. Frank De Jong. De Jong. De Jong. Tegünden. Tuğler. Misonek. Misonek. Çalım attı Misonek. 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 Misonek pas vermek Salah. Bu arada oyun birazcık kasıyor. Özür dilerim. Hmm, oyun birazcık kasıyor. Oriol Muhammed. Muhammed Salah. Kylian Mbappe. Muhammed Salah'a gelmedi. Hadi tarafı. Kylian Mbappe. Cristiano. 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 Rodri. Rodri. Rodri gidiyor şimdi Kylian Mbappe. Mbappe bu tarafa at atacağım dedi ve tam Arkadaşlar dört sıfır oldu. Mbappe çaktı. Ama Bir yerden ses geldi ama neyse boş verin. Şimdi suçu alamadı. İlkay Gündoğan. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Ya, Lamine Rodri. Misonek. Oraya Romeo.
There will be three minutes added time.
Romeo. Davhan ve ilk yarı bitecek herhalde. Davhan. Davhan ama Lionel Messi. Şimdi Davhan'ın önüne. Davhan. Muhammed Salah ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı bitiyor. İlk yarı bitiyor arkadaşlar.
Substitution for Barcelona, number twenty-seven. Coming on the field is number eleven, Raphinha.
Kylian Mbappe. Rodri. Mbappe ama kaleci. Evet. Şimdi köşe vuruşunu kullanacağız. Kylian Mbappe ama Mbappe yine alacak mı? İlkay Gündoğan kaldı. Lionel Messi orada. Xavi ama önceden aldı. Alejandro Balde. Balde kaybetmedi. Topu ama şimdi Lionel Messi. Muhammed Salah. Muhammed Salah'ın önünde Kylian Mbappe. Misonek, Misonek ama Rodri. Evet arkadaşlar şu anda
Arkadaşlar ben Emir'in abisiyim.
ya.
Durdursana Kerem.
Arkadaşlar beş sıfır önde.
seventy-one thousand five hundred fifty.
Misonek Misonek. Evet, İlkay Gündoğan. Ne Kylian Mbappe'nin önüne. Kylian Mbappe. Şimdi Kylian Mbappe alacak gibi. Birazcık etkiledi oraya. Xavi, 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 Xavi. Şimdi Lewandowski. Robert Lewandowski'den Xavi ama Bono. Şimdi Lionel Messi bıraktı Kylian Mbappe. Mbappe uzun açtırdı. Mbappe bu şeref. Mbappe.
The goal scorer for Besiktas after seventy-two minutes number ten, Kylian Mbappe.
Şu dokuzuncu
Substitution for Barcelona, number nine, Robert Lewandowski.
Matus Noah, Matus Tuoler,
Coming on to replace him is number seven, Torres.
Lionel Messi, Kylian Mbappe, yine de gol. Kylian Mbappe yedi sıfır, yetmiş altıncı dakikada. Evet, şu an Kylian Mbappe, Minsonek, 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 doldu Minsonek ama ama da Kont Rodri alacak gibi ama Frenkie de Jong'un üzerine kaldı.
The goal scorer for Besiktas after seventy-seven minutes is number ten, Kylian Mbappe. Substitution for Barcelona, number twenty-two, Gundogan.
Rodri, Rodri. Bu arada öksürdüm.
Coming on the field is number eight.
Hastayım birazcık. Kylian Mbappe. Mbappe çok güzel bir gol atıyor. Çalımlayarak gol attı. Mbappe. Ha şimdi Kylian Mbappe. Minsonek aldı aldı. Daha şimdi Lionel Messi Pedri'nin aldı. Çok iyi. En iyi orta sahalardan bir tane peşinden çok güzel aldı. Şimdi Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. dokuz sıfır. Minsonek şimdi dalacak. Minsonek çok güzel aldı. Bir daha daldı. Rodri. Şimdi Sergio Roberto. Rodri. Evet, seksen yedinci dakika. Birazdan maç bitecek. Şimdi Sergio Roberto. Rodri. Ve şimdi Raphinha. Raphinha.
Six added minutes has been indicated.
Raphinha. Raphinha gidiyor. Raphinha. Raphinha.
Evet ve başkası köşe vuruşunu ve arkadaşlar bu videodan sonra arkadaşlar bir yere gideceğim, o yüzden e, bugün e, short videosu atmayacağım arkadaşlar. Hatta yorumlarda yazın, short videosu e, atmayı çok sevmiyorum. Rodri. Daha şimdi Kylian Mbappe'nin önüne, Kylian Mbappe buradan vurmak istedi ama kaleci Ter Stegen. Ve maç bitti. Arkadaşlar ve videomuz da burada bitiyor. Kazanan Beşiktaş dokuz sıfır. Ve maç bitti. Ve arkadaşlar burada da video bitiyor. Görüşmek üzere.